Cinsel isteksizlik sorunuyla her geçen gün başvuran hastalarımızın sayısı artmakta. İlk cinsel organımız beynimizdir. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Dolayısıyla siz o sırada eğer ilişkiye odaklanmadıysanız, yani zaten menopoz sürecine giriyorum, zihnen de ben birliktelik artık bana göre değil, menopoz ne demektir? Üremenin sonlanması durumudur. Birliktelik neden vardır? Üreme davranışıdır. Dolayısıyla benim artık buna ihtiyacım yok. Benim burada bir beklentim de yok şeklinde şartlanmalarla birlikte de kişilerde isteksizlikler ortaya çıkabilmekte. Cinsel isteksizlik sorunuyla her geçen gün başvuran hastalarımızın sayısı artmakta. Özellikle hocam menopoz süreciyle beraber ciddi anlamda bir isteksizlik ortaya çıktı ve birliktelik artık hiç istemiyorum. Bir gün başım ağrıyor, bir gün canım istemiyor, hep bir sebep buluyorum ve bu da evliliğimize zarar vermeye başladı şeklinde geri dönüşlerimiz var. Şimdi burada neden bu şekilde? Çünkü menopozun getirisiyle birlikte vücudumuzda östrojen azalmaya başlıyor. Östrojen azaldığı zaman vücudumuzdaki o genital bölgedeki ıslaklık oluşması hormonal düzeylerle alakalıdır. Yani bu sadece östrojen değil, beraberinde testosteron hormonuyla da alakalıdır. Kadınlardaki testosteron düzeyiyle de alakalıdır. Ve hem östrojen hem de testosteron düzeyindeki azalmayla birlikte ciddi bir kuruluk ortaya çıkabiliyor ve kuruluğun getirisi ağırlı bir birleşme ve ağırlı birliktelikten sonra da kadında genelde kaçınma davranışı ortaya çıkıyor ve isteksizlik ortaya çıkabiliyor. Bunların dışında başka sebepler de var tabii ki. Yani bu sadece yalnız bir sebep diyebilirim. Psikolojik olarak da kişilerde şu ortaya çıkıyor. Sıcak basması yaşıyor. Menopozla birlikte daha adetleri düzensiz de olsa devam ettiği süre içerisinde ciddi sıcak basmaları, dalgalanmalar vesaire var. Ve o süreçte toplumsal anlamda bizde şartlanmalar vardır. Yani menopozla ilgili araştırmalar yaparsınız, YouTube videoları izlersiniz, Instagram videoları, sosyal medyada araştırma yaparsınız ve orada aa evet menopozda bunlar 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 oluyormuş, bende de var deyip aslında böyle bir şikayetiniz olmasa bile üstünüze alabiliyorsunuz. Bu tarz gelen danışanlarım da oluyor. Hiçbir problem yok ama tamamen izlemiş olduğu videoların etkisinde kalarak evet bende de bu oluştu, şu oluştu falan şeklinde ortaya çıkabiliyor. Cinsel isteksizlikte de İlk cinsel organımız beynimizdir. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Dolayısıyla siz o sırada eğer ilişkiye odaklanmadıysanız, yani zaten menopoz sürecine giriyorum, zihnen de ben birliktelik artık bana göre değil, menopoz ne demektir? Üremenin sonlanması durumudur. Birliktelik neden vardır? Üreme davranışıdır. Dolayısıyla benim artık buna ihtiyacım yok. Benim burada bir beklentim de yok şeklinde şartlanmalarla birlikte de kişilerde isteksizlikler ortaya çıkabilmekte. Fakat durum böyle değil. Yani siz kadının ve erkeğin ayrı beklentileri vardır. Yani kadın daha duygusal ve dokunsaldır, erkek daha görseldir. Dolayısıyla kadının o duygusal ve dokunsal olan kısmının tatmin edildikten sonra, yani erkeğin kadına beğenildiğini, arzulandığını hissettirdikten sonra bir birliktelik ortaya çıktığında zihnen de siz oradaysanız eğer o zaman hiçbir problem yaşamadan beraberlik yaşanabilir. Fakat eğer zihnen orada değilseniz, yani içeride çocuklarla ilgili bir takım soru işaretleri var kafanızda, yemek pişiyor, yanacak mı acaba vesaire, o durumda zaten odaklanamazsınız ve hiçbir şey anlamazsınız birliktelikten ve bunun neticesi de isteksizliğe gider. Ve sonuçta ya zaten menopoz sürecindeydim de, aa bak gördün mü zaten bir şey de anlamamaya başladım. Evet, hormonların etkisiyle benim artık bu tarz davranışlarda bulunmama gerek yok deyip kaçınma davranışı ortaya çıkabiliyor. İşte bunların tamamı faktörler olabilir. Bununla birlikte peki östrojen eksikliğinde ne yapıyoruz? Mutlaka hormon tedavisi mi verelim? Eğer bir o bölgede uzun süreli maruz kalmadıysa, bir birliktelik olmadıysa o durumda kuruluk ve küçülmeler ortaya çıkabiliyor. O zaman östrojen tedavilerinden fayda görebiliyor hastalarımız. Fakat östrojen tek tedavi yöntemimiz değil tabii ki. Burada PRP uygulamaları, lazer uygulamaları yine çözüm sağlayabiliyor. Orada kan akışını arttıracak bir takım uygulamalar kişinin tekrardan cinsel faaliyetinin normale dönmesini sağlayabiliyor. Hastalarımız geldikleri zaman hep şunu söylüyorum: hormon almak zorunda değilsiniz ama egzersiz yapmak zorundasınız. Kaliteli bir yaşanma süreci yaşamak istiyorsanız düzenli egzersiziniz olmalı. Peki egzersizle ilişkin, cinsel birlikteliğin arasındaki ilişki nedir? Düzenli olarak egzersiz yapan kişilerde kas gücünün artmasıyla birlikte kasların artışı testosteron düzeyinde artışını sağlar. Testosteron düzeyi arttığı zaman da kişilerin birliktelik sırasındaki haz almaları ve birlikteliğe odaklanmaları artacaktır. Bu sebeple mutlaka düzenli bir birliktelik istiyorsanız eğer, orada bir sorun yaşamak istemiyorsanız düzenli bir egzersiz hayatınızda olmak zorundadır. Özellikle de menopoz sürecinde. Bir de bunlardan tamamen bağımsız bir şekilde bir takım takviyeler var. Yani hocam bu süreçlerde eczaneye gittim, bana bir takviye önerdi. Genellikle de turnera ekstreleri önerilir bu gibi durumlarda. Ama cinsel isteksizliğin kök sebebi araştırılmamıştır. Yani cinsel isteksizlikte bile fonksiyonel yaklaşım çok önemli. Siz oradaki sorunun kök sebebine inmediğiniz sürece, yani bu bir stres kaynaklı mı? Yani orada kafada başka problemler vardı, ona bağlı mı bu isteksizlik ortaya çıkıyor? Yoksa fiziksel olarak bir problem var, hormon eksikliğinden mi bu süreç ortaya çıkıyor? Ya da gündeminizden bunu tamamen düşürdünüz mü? İşte bunun ana kaynağını bulmadan sadece gıda takviyesi kullanıldığı zaman hiçbir fayda alamıyoruz. Son dönemde turnera ekstreleriyle ilgili çok fazla çalışma var. Olumlu etkileri olduğu ile ilgili. Yine ginseng kullanımının bu konuda olumlu etkileri olduğu ile ilgili çok sayıda çalışma var. Doğru, bunlardan güzel de sonuç alıyoruz. Destek tedavilerinden çok fayda sağlıyoruz hastalarımızda. Ama unutmayınız ki kök sebebi bulmadığınız takdirde bunlar sadece, altını çiziyorum, destek tedavileridir. Destek tedavileri ana kök sebebi bulmadığınız için tedaviyi gerçekten sağlayamayacaktır. O yüzden bunun da bir bütüncül yaklaşımla ele alınması en önemli noktadır.